Depremin olduğundan e, sonraki dakikalarda biz buraya ulaşamadık. Elektrikler kesildi, hatlar kesildi. Buradaki e, arkadaşlardan haber alamadık bir süre. Güvenliklerimiz vardı burada, iki güvenliğimiz. Bir de burada bir tane personelimiz kalıyordu. E, buranın hemen durumunu sorduk. Önce arkadaşların durumunu sorduk. Sonra işte binalarımızın, e, kayak merkezinin durumunu sorduk. Ya aslında şöyle de bir durum var. Hani biz iki bin rakımda dedik hani deprem bu kadar şiddetli hissedilmiş midir acaba demiştik. Ama burada da depremi çok ağır şekilde hissetmiş arkadaşlarımız. Hatta bayağı da korkmuşlardı. Ee, sonra işte bir gün sonra mı iki gün sonra tekrardan buraya çıkma fırsatımız oldu. Çıkabildik yani. Ee, buraya geldik. Burada hasar tespitine falan başladık. Buradaki hasarımıza baktık. Çok şükür kayak merkezimizin herhangi bir hasarı yok. Ee, şu an için ufak tefek tavanlarımızda bir küçük çaplı çökmelerimiz oldu. Onun haricinde herhangi bir sıkıntımız yok.
Ve yoğun bir şekilde sallanmaya başladı. Ben hemen masa vardı kaldığım odada. Masanın altına geçtim. Masa ve ben birlikte çok artçı ve şekilde şiddetli şey oldum. Sallandım yani.
Sonrasında ne yaptın?
Sonrasında çok yoğun bir yağış vardı. Sis vardı. Yani çok yağış olduğu için yani çıplak çıktım. Yani yan ayak çıktım. Yani kara bastım. Koşarak buraya geldim. İlk başta aileme ulaşmaya çalıştım. Onların durumunun iyi olduğunu öğrendim. Sonrasında şehrimize inip yardımlarımızı yaptık. Yani burasında da çok bir şey olduğu için, kar olduğu için ilk iki üç saat buraya bırakmadık. Buraya güvenli bir hale getirdik. Korunaklı bir hale getirdik. Sonra da şehir merkezine iniş yaptık.
Burada bir hasar oluştu mu?
Burada hiçbir hasar oluşmadı ama şiddet çok fazlaydı burası. Burası zirve noktası olduğu için az hissetmiş diyebilirsiniz ama az da hissedilmedi yani. Çünkü rakım yüksek diye az hissedildi diye, diye söyleniyor ama öyle değil. Biz de burası çok fazla hissettik yani. Ama Allah'a şükürler olsun ki hiçbir hasarımız yok.